Pilot olacağım. Moderatörüm Aleyna demiş ki planörle 360 at. Oğlum 360 nasıl atacağız la o planörle? Senin de görevlerini yapmamı istiyorsan ilk önce aşağı git. Kanala abone ol, video like at. Lan bana bir planör ver. Allah'ın cezası oyun. Burada da planör yok. Lan bu planörler nerede? Nerede bu planörler? Diğer oyuna gireceğiz artık, yapacak bir şey yok. Oha ölmedim de. Belki bu bir işaretle. Belki önümde planör vardır. Var mı lan önümde planör? Aa vallahi var. Aa vallahi bu bir işaretmiş. Planörle 360 atacağım. Hazır mısınız? Hadi. Hadi. Planör. Yüksel Osman. Yükseldik. Arkadaşlar hazır mısınız? Solo Türk benden özenmiş, benden. Bu hareketleri ilk ben yapıyordum. Bakın şimdi. Toparlayalım. Hazır mıyız? Aa dur. Şimdi şöyle 360 başlıyor. Yapamadık. Dur bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Tamam, hazır mıyız? Hazır mıyız? 360 başlıyor. 360 tosbağa başladı. 360 tosbağa. Hadi. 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 Oh, yaptım. Yaptım, görev tamam.